Özlüyor muyum?
Hayır.
Seviyor muyum?
Sadece best.
Gelse olur muyum?
Hayır.
Yazınca yüzüm gülüyor mu?
Evet ama
Bir sevgilisi olursa deli gibi kıskanıp sinir krizi geçiriyorum.
sinir krizi geçiriyorum.
19 yaşımın 6 dakikası, odamın her yerinde bir anısı var kahrolası. 6 yıldır beni tanımıyor ama önemli değil beni pek tanıması. Hayatım ilaçlardan ibaret dostum sadece. Bana bunu yapan çok değer verdiğim kadın nedense. Ne kadar hayallerine ortak olmak istesem de sen beni istemedin yanında söyler misin? Çok defa konuşmak istediğim söyleyeceğim içimde kaldı. Benim bütün ruhumu bu hayatta tek bir kadın aldı. İstemsizce dönüyorum elimde tekile eskilere. Sar başa bakıyorum anısı olan resimlere. 3 Mayıs günü söylemiştim sana olan duygularımı. Bana o bankta imkansız dedin ya, kaybettim bütün his algılarımı. Tekrardan yazıyorum bu satırları sana ithafen. Artık kendimden nefret ediyorum seni sevdiğim için her şeye rağmen. Bana dedin ya bizden olmaz imkanı yok diye. Bilmiyorsun ki senin nefes alışın bile bana bir hediye. Beni yapmacıktan sevseydin belki değerdi çaresizliğime. Aklımda bittin ama söz geçiremiyorum nedense kalbime.
Nedense kalbime.
Seni üzmemek için kendimle olan kavgalarım, her kavgamda bir yarım 70'lik aynaya fırlatır, yine seni savunacak nokta ararım. Bedenim bir gökdelen tepesine yardım et Tanrım.
Göğsümde uyuyakalmışsın. O da yüksek doz etkisinde halüsinasyon.
Son mutlu olduğumda göğsümde uyuyakalmıştın. O da yüksek doz etkisinde halüsinasyonmuş. Desire üzerinde resmim var, bana çok güzel bakmıştın. Bütün doktorların canı cehenneme, kafama iyi gelen tek ilaç seninle geçirdiğim anılarım. Moru severdim şimdi oldu o da siyah. Kalbimin verdiği kararlar dayadı alnıma silah. Sevemem senden başka, gözlerim arar gözlerini. Uğruna ölecek insandan seçtin orospunun tekini.
Uğruna ölecek insandan seçtin orospunun tekini.
Seninle başlayan cümlelere koyamadım nokta, bari intihar cümlesi gibi ara sıra yokla. Fotoğraflarını sildiğim bir gecede benim için zor da olsa beni hiç bu kadar değersiz hissettiremezdin. Ama tek kendimi suçluyorum, sorun benimle de olsa.
Sorun benimle de olsa.
Sana göre hayal ettim ama hayallerindeki ben değildim. Hayal arkadaşım Cedric bile artık seni sevmiyor. Anladım ki kendini yıpratmaya değmiyor.
Değmiyor.
Birbirimize verdiğimiz sözleri tutmuyorsun. Fark ettim ki eskisi kadar değer vermiyorsun. Kötü hissetmekten bıktım ama aksini başaramamak moruk. Artık daha çok yoruluyoruz. Mor kalbim sana olan zaafımın göstergesi, şimdi oldu herkesin kalbi. Sen benim kalbimde çen olarak kalacaksın daima şevde. Seni seven paranoyak ettim bu kalbi.
Paranoyak ettim bu kalbi.
Sana hep üzümlü kekim derdim, evet wonderful'ım o sendin. Ama yine anlamamış gibi yapacaksın eminim. Artık ister anla ister anlama ama sevildiğini sanacaksın. Benim için ise çenim olarak kalacaksın. 6. yılımda bırakıyorum seni. Bu yaşadıklarımı içimdeki çocuk yaşası emin ol bırakırdı küvette kanların içinde kendini. Vücudumda yara oldu bak 6 yılın izi. Bunlar son satırlarım. Seni nasıl mı hatırlarım?
Kendinize iyi bakın.